Hepinize merhaba. Bugün şu dört Red Red Bull'ları oynayacağız. Burada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar devam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk önce bu Red Ball. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar birçok kişi demiş ki zaten Red Ball, Red Ball. Ben de oynayayım dedim ve ben bunların dördünü arkadaşlar şaşırmayın. Arkadaşlar ilk önce bunları başlamayacağım. Oynamayacağım. Dur ve bunu birinci yarış birinciye gireceğim. Arkadaşlar çünkü video kısa oluyor. Arkadaşlar bir tane iki kardeş, bir tane de kırmızı kardeşi var. Kötü birisi oldu. Taki kötü birisi oldu ve onları kötü birisi yapıyor. Ve dünya arkadaşlar kare oldu. Çok değişik gerçekten. Arkadaşlar üç hakkımız var. Normalde beş hakkımız olması lazım. Arkadaşlar burası çok kolay. Nasıl? Köprü, orada da arkadaşlar köprü kırılmaması lazım. Şimdi arkadaşlar bu, bu zaten kolay, kolaydı. Sağ arkadaşlar bir reklamı durdurduk. Evet arkadaşlar reklamı durdurdum da. Allah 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 arkadaşlar bunu çarpmayalım. Sıkıntı olur. Ölsen arkadaşlar öyle oldu. Ay yıldız aldık. Olmaz. Arkadaşlar burada kaldı. İmdat! Kurtarın beni. Ha çıktım. Hı. Üçüncü bölüm. Arkadaşlar bak şuradaki üçüncü şey gibi üçüncü bölüm. Arkadaşlar ben şöyle geri gidip hızlı gitmek istiyorum. Arkadaşlar öldürdüm bunu. Şu yıldızı aldık mı? Tamam. Arkadaşlar görevimiz bunda taşı götürmek. Kaç kaç. Kaç kaç geliyor işte. Ananın.
Hı, ana.
Getiriyorum.
Ananım. Anam. E ne yapacağım ki burada? Arkadaşlar bir canımız gitti. Çok iyi oynuyoruz. Dördüncü bölüm. Arkadaşlar şu an. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir şey oldu. Onun arkadaşlar. Ha bunda şey. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar yıldız oldum. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar şu gitti. Ha arkadaşlar bunu mı ekleyeceğim? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu, bu bunu oraya düşürmeye çalışayım. Arkadaşlar şu lan gitmiyor. Arkadaşlar ben bunu götürdüm. Arkadaşlar götür, buraya götürdüm geldim. Çok çok uzun sürdü. Ne diyor? Arkadaşlar reklamı durdurup gelin. Evet arkadaşlar reklamı durdurdum geldim. Huhu. Benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar korktum ama mutlu olmadım. Tamam aldım yıldızı. Arkadaşlar burası ne? E biz burada nasıl gideceğiz? Ha, tren varmış ya. Ay olmaz aşağı işte. Şimdi arkadaşlar da. Aa çok güzel. Bütün yıldızı aldım. Ne diyor? <laughs> Lan nasıl?
Arkadaşlar. Oha, ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar. Almıyorum şunu yıldızı. Neyse arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle hoppala. Oha. <gasps> Arkadaşlar izleyin bak. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz. Ya işte yaparım ben. Onun çıkamıyorum. Arkadaşlar. Şu an. Evet arkadaşlar devam. Orada bir tane üzücü bir şey oldu. Bir şey. Orada bir tane bir şey oldu. Çok üzücüydü. Sizin görmenizi istemedim. Arkadaşlar şunu öldürmek istiyorum. Arkadaşlar bunların bir de hepsini öldürmeliyiz. Bakın çünkü abi demir kapı bundan. Olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar bir tane boss var burada. Ve arkadaşlar onu bitirmek çok zor.
Oh arkadaşlar düşürdüm. Arkadaşlar bir de oraya koymuşlar, sanacaklar ki aşağı aşağı atacağız. Aşağı atacağımızı sansınlar diye. Olmaz. Arkadaşlar ben reklamı izleyeceğim. Sağ bir sağ unutulmaz yaşanır bu tersi. Reklam izledim geldim. Biz tam kaçıncıdaydık? Beş. Beşteydik biz. Arkadaşlar yeni başladım. Olmaz, ben de düştüm. Arkadaşlar ben yıldızsız yaşayamıyorum. Hiç oldudur. Arkadaşlar bitirmalıyız. Arkadaşlar biz bu bölümde değildik. Biz altıncı bölümdeyiz. Arkadaşlar tablet biraz kasıyor. Arkadaşlar yeni başladık. Oha oğlum sen arkadaşlar. Oğlum sen çıldırsın. Tren tren. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam. Arkadaşlar. Arkadaşlar en nefret ettiğim yer burası. <laughs> Kim öldü orada? Arkadaşlar birisi öldü orada. Arkadaşlar ve bunların bir tane kralı var. Arkadaşlar zıplayamıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar şu an Allah. Arkadaşlar şimdi şunu götürek. Tamam şimdi git. Şimdi şu kutuyu alalım. Şimdi şu kutunun üstüne zıplayalım. Ve ah ah. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar. Aa ders. Bu ne zaten? Arkadaşlar tanımıyorum onları ben ya. Bunlar bu hani boss bir bakalım. Onu ben bunu sık sık.
Ben bunu olmaz. Arkadaşlar Ellen. Arkadaşlar üstünde zıplıyorum ben. Hii, ama ben şey unuttum kutu. Ha. Arkadaşlar ben bir şey deneyecektim de ama kutu gitti oradan. Orada kaldı kutu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar o zaman ben şey deneyeceğim. Kameramı o zaman da şey oluyor arkadaşlar. Orada takılıyor. Arkadaşlar yes yes. Olmaz ya. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bunun bir tane daha canımız gittiğinde oyun bunu oynamayacağız çünkü uzun süre. O zaman siz arkadaşlar arkadaşlar siz siz olmaz. Neyse arkadaşlar bu Red Ball'dan çıkıyoruz. Diğer Red Ball bakın. Ha, Red Ball giriyorduk bu tamam. Arkadaşlar ismini bilmiyorum. Arkadaşlar bir şey oldu. Hadi İsa, İsa unutulmaz. Arkadaşlar başlangıcı, başlangıcısı böyle. Bakın arkadaşlar. Oh. Bakın. Hmm. Karakterin geçiyor. Ne diyor? <laughs> Geçiyor. Burada Google falan diyor. Bunu şimdi. Ha. Arkadaşlar şimdi birinci bölüm tabii. Tabii tabii tabii. Ne diyor? Ay çok tatlı ses çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya gidelim. Ama olmaz ki böyle. Aşağı işte ben zaten şöyle. Arkadaşlar adam dedi.